Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün paylaşmış olduğum iki kupondan ee, bir tanesi kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum. Diğeri ise arkadaşlar tek maçtan e, yatmış olduk. Bayer Leverkusen karşılaşmasında da e, iki buçuk üstünde üzerinin olacağını tahmin etmiştik ama e, bu ibneler atamayınca atamıyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Yani eminim ki Ee, en az bu maçın dört buçuk üstüne kadar çıkması gereken bir maçtı ama nasipten ötesi yok. Bugün güzel bir taktik videosuyla karşınıza tekrar çıktım. Güzel diyorum. Bakın arkadaşlar, etkili bir taktik videosuyla karşınıza çıktım. Şöyle bahislerimi bir göstereyim. İsteyenler kupon olarak üçlü olarak değerlendirebilir. İsteyenler ise tek tek değerlendirebilir. Bilginiz olsun. Bu bahisler arkadaşlar hangi taktik videosuyla çıkartmış olduğumu hepsini göstereceğim. Ben bunların en az dokuz tanesinin, bakın tekrar on bir tane maç seçtim. En az dokuz tanesinin gelme ihtimalinin yüzde doksan dokuz olduğuna inanıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz, nasıl inanıyorum? Ben e, ilk önce bu karşılaşmaları, yani bu taktik e, videolarına geçmeden önce yaklaşık beş tane ayrı ayrı günlerdeki maçlara, ayrı ayrı aylardaki maçlara bakıyorum. Yani hiç çekinmeden, sıkılmadan sizler için ve kendim için, tabii ki biz de bu işten ekmek yiyoruz arkadaşlar, ufak tefek. Biz de bu işten peşine düştüğümüz için tek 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 nereden baksanız beş yüz tane altı yüz tane karşılaşmayı araştıraraktan ben bunu biliyorum. Herhangi bir site karşılaşmaları değil arkadaşlar. Maçkolik'ten ya da herhangi bir siteden bitmiş olan maçlara hafta sonu bültenlerinde genelde biliyorsunuz en az iki yüz tane maç oluyor. Bunları tek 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 bakıyorum. Elime kağıt kalemi alıyorum. Ve ondan sonra bir ortalama, matematiksel olarak bir ortalamayı veriyorum. Ondan sonra diyorum size yüzde doksan bu taktik kazandırıyor. Ayrıca e, şu an kanala, yani bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Bu videonun burada e, lütfen e, dondurun. Dondurduktan sonra beğenme tuşuna, like tuşuna basın. Çünkü neden? Burada bir emek var. Burada bir çaba var. Burada bir e, sizler için e, iyilik var diyelim yani. Sonuçta birçok insan sizlere taktik videosu çeker ama hiçbiri benim gibi çekemez. Net bir şekilde çekerim ve kolay yöntemlerde yok şunu şunu bölersen şöyle olur, bunu bunu bölersen böyle olur mantığıyla yaklaşmam. E, o yüzden de e, bayağı e, kolay, herkesin anlayabileceği taktik videolarını çekiyorum. Amacımız burada insanların kafasını karıştırmak değil. Amacımız insanlara burada faydalı işler çıkartmak. Her neyse. E, bir önceki e, ilk yarı sıfır beş üstü taktiği Tıkır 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 işliyor. üç tane bahis seçseniz arkadaşlar martingale sistemiyle yapsanız yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz kazanacaksınız. Ne söylüyorum? Yani akıllı bir adam benim vermiş olduğum bir önceki ilk yarı sıfır beş üst taktiğiyle yüzde yüz kazanacaktır. Güzel mesajlar da aldım bu arada. Herkese teşekkür ediyorum. Gelelim zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Bunun neye göre yapacağız? Hangi bahis türlerinde değerlendireceğiz? Bunu sizlere söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bahisler bize iki buçuk üst olarak genelde açılır. İlk yarı sıfır beş üst olarak açılır ve özellikle insanların tercih etmiş olduğu K G var, K G yok olarak açılır. Doğru mu? Doğru. üç aşamada açılıyor. Dediğim gibi iki buçuk üst, ilk yarı sıfır beş üst ve K G var, K G yok. Yani bahis şirketleri en çok parayı döndürdükleri yer misli değil arkadaşlar. Özellikle bu benim bahsetmiş olduğum iki üç aşamalı sistemde parayı insanlar kazanmaya çalışıyor ve bunun için de ne yapmamız lazım? Mantık yürütmemiz lazım. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi K G var. Ben buna ilk yarı sıfır beş üstü demiştim. K G var arkadaşlar. bir nokta ellinin altındaysa, bakın bir nokta ellinin altındaysa e, ilk yarı sıfır beş üstü yüzde doksan dokuz gözleniyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş üstü yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz kesinlikle ilk yarı bir gol oluyor. Çünkü yani K G var düşük olduğu zaman ne anlama geliyor arkadaşlar? İki takımın da gol atma derecesinin yüksek olduğu anlamına geliyor. O yüzden de K G var bir nokta ellinin altındaysa bu bahisleri hiç çekinmeden ilk yarı sıfır beş üstü alabilirsin. Şimdi diyeceksiniz bir nokta elli olsa alabilir miyiz? Alamazsınız. Çünkü niye? Sizin bir nokta elli görmüş olduğunuz K G var. Büyük ihtimalle çıkar. Yani bir nokta ellide kalmaz. Ve ben genelde bir nokta ellinin altında bir nokta kırk beş, bir nokta otuz sekiz, otuz dokuz, mesela kırk dokuz değil mi? Yani bunu alınmaz arkadaşlar. Ama şimdi diyeceksiniz ki ben önceden sanırım aldım mı? Bir bakayım arkadaşlar. V C var mı? Yok, almamış. Yani çünkü e, benim e, kaydettiğim zaman gece yarısıydı arkadaşlar. O yüzden baktım, kontrol ettim. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi arkadaşlar yüzde doksan, yüzde doksan dokuz bunlarda ilk yarı sıfır beş üstü gol gözleniyor. E, bunu net bir şekilde söylüyorum. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Bir şeyleri anlatırken hemen paraya dökmeyin arkadaşlar. Şimdi hani bir laf vardır ya bizim atalarımızın, delinin biri kuyuya taş atmış, çıkarmaya leylek gerek. Her neyse arkadaşlar, anladınız siz onu. Yani ilk önce e, bu adam bunu bize söylüyor ama ya söylediği anlamda acaba doğru mu değil mi? Yani acaba bunu yapsam nasıl olur? Direkt paraya mı döksem hemen dinlemeden ya da video tamamını bitirmeden yapmayın. Deneme kuponları yapın.
Kaydedin. Üç, üçlü bahisleri tercih edin arkadaşlar. Tamam, yani kalkıp adam diyor ki beş tane bahis yap. Ya yapma kardeşim. üç tane bahis yap. Az olsun öz olsun. Katlaya katlaya kasana git. <clears throat> Her neyse. Ee, yani dediğim gibi kaydedin. Bakın e, zaten kay, benim paylaştığım bahisleri de zaten gördünüz şunları. Dediğim gibi iki sıfır beş üstü bekliyorum. Ee, olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Dediğim gibi bol bol like atın. Günün bahislerini de paylaşacağım sizinle. Hiç merak etmeyin. Onunla ilgili de detaylı bir çalışmam olacak. Allah'a emanet olun.